Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak vize ve pasaport zorunluluğu olmadan sadece yeni tip çipli kartınızla seyahat edebileceğiniz ülke sayısı arttı. Daha önce beş ülkeye sadece kimlikle seyahat edebilirken bu ülkelere iki ülke daha eklendi. Hatırlatmakta fayda var. Kimliklerinizin yeni tip çipli kimlik kartı olması gerekiyor. İşte vize ve pasaport zorunluluğu olmadan sadece yeni tip çipli kimlik kartınızla seyahat edebileceğiniz ülkeler. Azerbaycan. Can Azerbaycan'a bir Nisan iki bin yirmi bir tarihinden itibaren pasaportsuz, sadece yeni çipli kimlik kartınızla seyahat edebilirsiniz. Bu uygulama ile iki kardeş ülke arasındaki seyahatler daha da kolaylaştı. Gürcistan. Türkiye'nin komşusu Gürcistan'a uzun yıllardır sadece kimlik kartınızla giriş yapabiliyorsunuz. Gürcistan özellikle Sarp sınır kapısı üzerinden günübirlik veya kısa süreli geziler için oldukça popüler bir destinasyon. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Yavru vatan Kıbrıs'a her zaman olduğu gibi pasaportsuz, yalnızca kimlik kartınızla seyahat edebilirsiniz. Deniz, kum ve güneşin tadını çıkarmak isteyenler için kolay, ulaşılabilir bir rota. Ukrayna. Türkiye vatandaşları yüz seksen gün içerisinde doksan günü aşmamak kaydıyla Ukrayna'ya Türkiye Cumhuriyeti yabancı pasaportları ve çipli kimlik ile vizesiz seyahat edebilirler. Ukrayna'da doksan gün üzerinde kalmak isteyen Türk vatandaşları vize çıkarmaya tabidir. Sırbistan. Balkanların önemli ülkelerinden Sırbistan'a da vizesiz, pasaportsuz, sadece kimlik kartınıza giriş yapabilirsiniz. Sırbistan'da altı ayda doksan günü geçmeyecek şekilde gezebilirsiniz. Moldova. Türkiye ile Moldova arasında on dokuz Şubat iki bin on dokuzda imzalanan protokolle Türk vatandaşları bu ülkeye de kimlik kartıyla seyahat edebiliyor. Tarihi manastırıyla bilinen Moldova, keşfedilmeyi bekleyen bir ülke. Bosna Hersek. Bosna Hersek'e de vize ve pasaport olmadan sadece kimlik kartıyla seyahat etmek mümkün hale geldi. Tarihi köprüleri, doğal güzellikleri ve zengin kültürüyle Bosna Hersek ziyaretçilerine unutulmaz deneyimler vaat ediyor. Videomuzda saydığımız ülkelere sadece kimlikle seyahat edilebilirken, seyahat öncesinde yeni nesil kimlik kartı şartı, kimlik kartının geçerliliği ve ülke giriş şartları ve süresi gibi konular hakkında bilgi edinerek plan yapmanıza fayda var. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.